Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula Mobil oynayacağız. Arkadaşlar, Zula Mobil'e başlayayım dedim. Evet. Alamıyoruz bunları. Tamamdır. Zula. Evet arkadaşlar. Zula Mobil güzel ama ya grafiği çok kötü. Aynen. Şu an düşük yapsam var ya hiçbir yeri göremezsiniz. Şu an yüksekte. Evet arkadaşlar, ekipmanlarımız şunlar. M4A1, Colt, bıçağı falan, el bombası, M3, Scoot, Mekon. Bu kadar bir şey işte. Yeni başladım abi, daha seviye 2'yim ya. Vallahi. Arkadaşlar herkes tek yapmak isterdim ama ben team. Takımla ölüm maçı yapacağım. Başlayalım. Evet. Takımlı ölüm maçı. Takım takımlı. En az takım olarak 50 kill almamız lazım. 10 dakika. Oyuncu sayısı her takımda 10. Geri dön bakayım. Geri dön diyorum bak sana. Bak, niye bununla gidiyorsun lan? M4 abi alsana. Abi M4 abi çok kötü bir şey ya. Daha maç başlamış. Boşuna sıkmayın. <laughs> Ama ben sıkacağım. Başladı ya. Ne çabuk. Hop, sakin sakin sakin. Oo, gördüm seni, oradasın. Ben karşı kıyıya gideceğim arkadaşlar. Sakin. Oha abi, ben o silahla var ya buranın, yani anladınız. Sakin. Bir saat sıkıyorum adama ya. Selini. O ne lan? Mal mal isimler koyuyorlar, geliyorlar, Zula oynuyorlar ya. Arkadaşlar bir de Zula Mobil oynayanınız varsa beni eklesin. Dur sonra gösteririm ismimi. Hop içeri giriyorum. Kimse var mı? Öldürmeyin lan adamı, biraz oynayalım değil mi? Scoot mu bu? Evet evet, şuna bak.
Lider katili.
Tabi oğlum, ne sandın? Herkese selamun.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
İki kişi.
Ne sandın oğlum babayı ya? Allah Allah. Bunlar da beni hiç görmemişler. Hop hop hop, sakin. Sakin diyorsun. Sakin sakin. Bekle, intikamımı almazsam neyim lan? Bekle oğlum. Sen neredesin? Sen kaydırağın oradasın.
Ah! Alırız böyle intikamımızı kardeşim. Oh, severim. Tak mermiyi de. Sen kimsin lan? Oraya girmek yasak. Oraya girmek yasak. Bak illaki benim peşimden götürecek ya. Yasak diyorum girmek, anlamıyor ki. Tak mermiyi. Neredesin lan sen? Kaçtın ha? Erkek adama kaçmak yakışır mı oğlum? Oha! Oha, gördünüz mü? Ölmedi lan. Harbi bak.
İki kişi.
Tamam bak bu öldü. Bu adam. Oğlum niye bu kolda aldın ya? Değiştir lan silah. Abi silahını. Tamam sakin sakin. Çıkarın lan bunun üstüne. Siz kimsiniz? Hop şunu alayım. Bu silah güzelmiş. Sevdim. Anam anam anam. Lan bu kadın var ya. Bu kadın hep buradan geliyor. Bunu vuracağım ben. Bekle. İntikamımı pis olacak kardeşim. Sen beni tanımamışsın daha. Sen çatıdasın tamam, sen oradasın öyle. Ben seni tanıyorum. Aha, aha, aha. Vay, bir daha geleceğim diye oraya saklandın ha. Az çakal değil misin sen de ha? Vallahi ya. İnsan takım arkadaşına vurur mu? <laughs> Hop hop hop, sakin sakin, buraya bakalım. Neredesin lan sen? Kadın. Kanka sen ne yapıyorsun burada ya? Öl git. Benimdir. Arkadan vuruyor ya. Bu adamlık mı? Yani ya. Tut tut tut. Tut tut tut. Vallahi bıçaklarım seni ha. Vallahi. Oğlum lan. Oğlum bu buraya saklanıyor ya. Vallahi güzel yer. Ben olsam ben de saklanırım. Sen var ya sen. Sen bittin. Bomba attı. Görmedim bombayı. Ben de oraya atacağım. Bekle. Al bombayı eline. Al bombayı eline. Evet sen oradasın. Aha vallahi geliyor. Kaçtı çakal ya. Oho bomba bomba bomba. Sakin. Burada kıyamet kopuyor, biz ne yapıyoruz ya? Ben o kadından ama intikamımı pis alacağım. Ya abi benimle gelsenize ya. Oho mesajda söyleyene kadar. Sen var ya sen bekle. Sen beni daha tanımamışsın kardeş. Neredesiniz lan? Adamı niye vurdun? <gasps> Ben bunu alırım.
Sen kimsin? Sen kimsin? Oh my god. Sağa sola bomba atıyorlar, ben de atacağım. Bakın bomba gelsin. Şöyle bir yollayalım bombamızı. Ops. Orada adam vardı bak. Ona değerse güzel olurdu. Bu sefer o kadın değilmiş bak, sevdim. Abi yine kaybettim ya. Yemin ederim ya. Vallahi Zula oynamayı bilmiyoruz. Geliyoruz burada oynuyoruz. Ah Selin. Ulan seni kafama yazdım oğlum.
Maçı kaybettin.
Sen abi biliyoruz zaten, sen de bir şey yapma ya. Oo, ne yapıyorsun? Abi uf ya. Arkadaşlar burada bitireyim en iyisi videoyu. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Bir dakika hemen şuraya da bir gireyim de. Ha arkadaşlar size ismini gösterecektim. Mustafa alt tire baba yan çizgi 25. Gördüğünüz gibi. Kasada hiçbir şey yok ya. Kasalarda hiçbir şey yok abi. Zula Pas. Evet arkadaşlar görüşürüz.